Diyaliz teknisyeniydi, diyalize mahkum oldu. Bademcik iltihabı sebebiyle böbrekleri iflas eden Aycan Yücekök'ün 17 yıllık diyaliz mahkumiyeti böbrek bağışıyla son buldu. Yücekök şimdi diyalizde tanıştığı 9 yıllık eşi için de böbrek bekliyor. Çift nakilleri gerçekleştikten sonra da bebek sahibi olabilmeyi umut ediyor.
Benim bademcik üşütmesinden sonra oldu. Böbreklerimizi zehirlemiş. O yüzden 17 yıldır da diyalize giriyorum.
Hayatını diyaliz teknisyenliği yaparak kazanıyordu, o da diyalize mahkum oldu.
Ben 17 yıldır zaten hiç yazılmadım.
Niye? Çıkmaz mı dediniz?
Çıkmaz dedim, olmaz dedim. Eşim ısrar etti. Eşimin ısrarıyla geldik.
Yüzlerce kişinin yıllarca beklediği organ ona 3 ayda çıktı.
Sağlık Bakanlığı'nda 25 bin civarında kayıtlı böbrek hastası var. Bunlar organ bekliyorlar.
Mucize gibi geldi. Ben hiç zaten ameliyat olduktan sonraki güne kadar bile hiç inanmadım. Yani inanamadım.
Aycan Yücekök 42, eşi Sevil Yücekök 40 yaşında. İkisi de yıllarını diyaliz makinesine bağlı geçirdi.
Diyaliz makinesi aslında onların hayatının dönüm noktasıydı. Tanıştıkları diyaliz makinesinde başlayan arkadaşlıkları kısa sürede aşka dönüştü ve 9 yıl boyunca evlilikleri süresince beraber girdikleri diyaliz ünitesinden ilk kurtulan Aycan Bey oldu.
Aynı gün yazıldık. O telefon 15 gün önce geldi. Öğlen saatleriydi. Size kadavradan böbrek çıktı, nakil olacaksınız falan diye, birinci sıradasınız diye.
15 gün önce bağışlanan böbrek nakledildi ve bir hafta boyunca böbreğin çalışması beklendi. Çiftin hikayesi kısmen de olsa mutlu sona ulaştı.
Şu an çok mutluyum, çok iyiyim. İnşallah eşime de çıkmasını isterim.
Aycan Yücekök'ün eşi de organ nakli olduktan sonra çiftin tek hayali anne baba olabilmek.
Nakil olduktan sonra tabii ki tek isteğimiz yani her insan gibi anne baba olmak. Yani bir çocuk, bir bebek kucağımıza almak.